Bipolar bozukluğun aslında tam anlamıyla nedeni bilinmemektedir. Ama araştırmalar özellikle genetik faktörlerin bipolar bozuklukta oldukça önemli bir etkisi olduğunu söylemekte. Genetik faktörlerin yanı sıra da aslında kişinin mevcut yaşamış olduğu yaşam olayları, aslında stresle baş etme şekilleri, yani kişi aslında büyük bir travma yaşadıysa ya da travmatik bir sürece maruz kaldıysa, bipolar bozuklukta aslında az önce bahsetmiş olduğumuz epizotların tetiklenmesine, ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. Mevcut travmatik süreçler, stresli yaşam olayları, maddi bir takım zorluklar, yani kişinin karşılaşmış olduğu hayatındaki güçlükler aslında kişinin bu anlamda da bipolar bozukluktaki epizotların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Bunlar bir tetikleyici unsur olarak aslında ele alabiliriz. Şimdi aslında bu süreçte ailelerle de çalışıyor olmak oldukça önemli. Çünkü bazen böyle bir yakınımızın davranışlarında herhangi anlamlandıramadığımız durumlar olduğunda bu kişileri de endişelendiren bir nokta oluyor ve yaklaşım konusunda aslında nasıl yaklaşılması gerektiği noktasında güçlükler çekebiliyoruz bazı durumlarda. Böylelikle aslında ailenin de bu noktada nasıl kendisini tedaviye yönlendirmesi gerektiğini ya da ailenin de nasıl kendisine yaklaşması gerektiğini iyi anlamda ayarlayabiliyor olması gerekiyor. Çünkü süreçte sabırlı oluyor olmak lazım. Bu süreç biraz daha böyle engebeli bir yolculuk, inişler çıkışlar olabilir, nüksetmeler olabilir aslında. Çünkü doğasında olan bir süreç. Sadece tedavi süreci bunu daha kontrollü bir şekilde yürütmemizi sağlayabilir. Daha kontrollü bir hale getirmemizi sağlayabilir. Bipolar bozuklukla özellikle eşlik eden bazı psikiyatrik rahatsızlıklar da var. Özellikle alkol madde kullanımları bipolar bozuklukta sıklıkla görülebiliyor. Ya da dikkat eksikliği ve hiperaktivite de özellikle bipolar bozuklukta eşlik eden bir tanı olabiliyor. Ya da yine travma sonrası stres bozukluğu da bipolar bozuklukla eşlik eden farklı bir tanı olabiliyor. Dolayısıyla bu sefer sadece bipolar bozukluğun tedavisi değil, beraberinde farklı eşlik eden ruhsal sağlık sorunlarıyla da ilgilenmemiz gerekiyor. Özellikle alkol madde kullanımı dedik. Şimdi bu tarz alkol madde kullanımları bu atak süreçlerini tetikleyebiliyor. Dolayısıyla mücadele etmemiz gereken farklı bir noktada olmuş olabiliyor. Hem atakları arttırabiliyor, hem atakların semptomlarını şiddetlendirebiliyor. Dolayısıyla burada her iki alanda da çalışıyor olmamız oldukça önemli olabiliyor.